Kızım ben sana diyeyim yüz bin dolarlık fişler var ha. Öyle şakır şakır paralar dökülüyor masaya. Hani uzanıp alsan iki tanesini var ya, kimsenin ruhu duymayacak. Öyle zengin Allahsızlar.
Alemsin Cengiz. Neyse geldik, hadi girerim ben.
Yok ya. Sakat abla zaman. Ömer ne der sonra? Eyşan'ı sana emanet ettim, bunu da mı yüzüne gözüne bulaştırdın yapar. Yer beni vallahi.
Sana mı emanet etti beni?
Etti tabii. Söylemedi mi sana? Sakın sözünden çıkmasın dedi.
Sen ne dedin?
Yok be ortak dedim. Bu kız beni götürür de getirir.
Ben mi? Sen malın gözüsün, ben saf kalırım yanında.
Başkaları yer bunu. Ben yemem. Hem ben öğrendim senin kim olduğunu.
Kimmişim?
Bak. Şurada yol ikiye ayrılıyor. Bir taraf aydınlık, diğer taraf karanlık. Şimdi oraya doğru yürüsek. Beraber. Sen de ben de her seferinde karanlık tarafı seçeriz.
Niye? Niye diğer yolu seçmiyoruz? Orası daha aydınlık.
Bilmem. Doğamız bu.
Değişemez miyiz?
Hiç değişemeyiz.
Yanılmaktasınız Cengiz Bey. Siz sapın karanlık yolunuza, ben yatan yolunu seçiyorum.
Sıkılacaksın. Bak gör. Doğruları yapmaktan bayacaksın. Yanlışları da yapan birini arayacaksın.
Bak o zaman kesin gelirim yanına. Cengiz, iyice saçmaladın. Hadi iyi geceler. Bu arada al bu senin.
Ha, sende kalsın. Sen kazandın.
Olmaz, senin.